بسم الله الرحمن الرحيم استغفر الله استغفر الله استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنه عرشه ومداد كلماته بسم الله الرحمن الرحيم الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فان مع العسر يسرا ان مع العسر يسرا فاذا فرغت فانصب والى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين أسير جيان ليان الله حمد عالم نر ربي الله مخصوص دور سلام Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey alemleri yoktan var eden, her şeye kadir olan, her şeye hakim olan yüce Rabbimiz. Ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Ya Rabbel alemin Ey alemlerin Rabbi olan, merhametlerin en merhametlisi olan Allah'ım, bizi kapından boş çevirme. Allah'ım, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı Gaffar ismi hürmetine, Tevvab ismin hürmetine kusurlarımızı, günahlarımızı bağışla. Bizi katında tertemiz olan kullarından eyle. Ya Rabbel Alemin. Bugünün sabahında ellerimizi açtık. Sana niyaz ediyoruz. Dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle. Allah'ım. Bugünü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde bize hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Bugün içinde ibadetlerimizi hakkıyla yerine getirmek hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kaza, bela ve musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, biz vereceğin her hayra muhtacız. Biz senin aciz kullarınız, sen her şeyi yoktan var eden, kullarını görüp gözeten, nimetlerini verensin, her şeye hakim olansın her şeye kadir olansın Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla sana niyaz ediyoruz. Allah'ım senden katından vereceğin öyle bir rahmet istiyorum ki onunla kalbime hidayet, işlerime nizam, dağınıklığıma tertip, içime kamil iman, dışıma ameli salih, amellerime temizlik ve ihlas ver, rızana uygun istikameti ilham et, ülfet edeceğim dostumu lütfet ve beni her türlü kötülüklerden koru. Allah'ım bana öyle bir iman ver ki, öyle bir yakin ver ki artık bir daha küfür kalmasın. Öyle bir rahmet ver ki onunla dünya ve ahirette senin nazarında kıymetli olan bir mertebeye ulaşayım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı bu dua ile biz de sana dua ediyoruz. Allah'ım, Ya mukallibel kulubi, sebbit kalbi ala dinike, Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi dinin İslam üzere sabit kıl. Ya Rabbel Alemin, senden her daim hayır, inayet ve bereket istiyoruz. Allah'ım birlik ve beraberliğimizi daim eyle, birlik ve beraberliğimize kasteden eden düşmanlarımızı kahru perişan eyle. Ya Rabbel şu anda dünyada yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle, direnen kardeşlerimize fetihler ihsan eyle, muzafferler ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle, ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet olarak onun yaşadığı gibi yaşamayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir başka duasıyla sana niyaz ediyoruz. Allahümme inni eselukel huda ve takva vel, vel Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu duanın sırrına hepimizi mazhar eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin sen vedud olansın. Evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. Şu anda ellerini açmış duamızı amin diyen bütün mümin kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Hastalarımıza acil şifalar ihsan Şafi ismin hürmetine hayırlı acil şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan Allah'ım. Ya Rabbel Alemin geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize hayırlı bol bereketli rızık kapıları ihsan eyle. Allah'ım verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Bizleri her türlü nankörlükten, isyana düşmekten, şeytanın ve nefsin vesvesesine uymaktan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak birbirimizin derdiyle dertlenen, ve birbirimizin sıkıntısıyla dertlerini poz sıkıntıyı gideren kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, her şeyi yoktan var edensin. Bir emrinle bütün kainatı, bütün mevcudatı yaratan sensin. Ey azim olan Allah'ım, yaptığımız bu duayı bütün peygamberlerin duası arasına katarak kabul eyle salih kulların duası arasına katarak bütün dualarımızı ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle Allah'ım. Allahümme rabbena atina fid dünya haseneten ve fi'l-ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena taqabbal minna innaka entes-semi'ul alim ve tub ya mevlana innaka entet-tevabur rahim. ربنا لا تزيق قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ya Rabbel Alemin, bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tammen. على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقلى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك Allahü ekber Allahallahü ekber Allahü ekber Allahü ekber Allah kber Allahü ekber Allahü ekber Allahü kber Allahu ekber Allah ekber Rahim Ferdüm hayım kayayım hakemin a kudur. سيجعل الله بعد عسر يسرا وعنت الوجوه للحي القيوم وإن الله بكم لرءوف رحيم إن الله كان توابا رحيما إن الله كان غفورا رحيما فان الله كان عفوا قديرا ان الله كان سميعا بصيرا ان الله كان عليما حكيما ان الله كان عليكم رقيبا انا فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن حزب الله هم الغالبون إن الله هو القوي العزيز إن الله هو الغني الحميد حسبي الله لا إله إلا هو حسبنا الله ونعم الوكيل لا يحزنهم الفزع الاكبر اياك نعبد واياك نستعين والحمد لله رب العالمين اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقلى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر، الله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم. فرد حي قيوم حكم عدل قدوس. سيجعل الله بعد عسر يسرا وعنت الوجوه للحي القيوم وإن الله بكم لرءوف رحيم إن الله كان توابا رحيما إن الله كان غفورا رحيما فان الله كان عفوا قديرا ان الله كان سميعا بصيرا ان الله كان عليما حكيما ان الله كان عليكم رقيبا انا فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا ان حزب الله هم الغالبون ان الله هو القوي العزيز ان الله هو الغني الحميد حسبي الله لا اله الا هو حسبنا الله ونعم الوكيل لا يحزنهم الفزع الاكبر اياك نعبد واياك نستعين والحمد لله رب العالمين